Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Hepinize hem manevi anlamda hem maddi anlamda bol kazançlı bir Ramazan ayı diliyorum arkadaşlar. Raven Coin, Raven Coin, Raven Coin artık sonunda yani. Birazdan zaten bir video paylaşacağım yükselmesini beklediğim altcoin'lerde. Daha önce biliyorsunuz YouTube'a gel, YouTube'a gir. Raven Coin oradaydı arkadaşlar. Yani şurada Raven Coin'den bahsettik. Yani bayağıdır bekletti beni. Ben bu kadar bekleteceğini düşünmüyordum şahsen. Nerede? Raven. En başa vermiştim 3 hafta önce yayınladığımda. Sürekli fake atıyordu, sürekli fake atıyordu, sürekli fake atıyordu. Bu fake değil. Bu fake bir yükseliş değil. Çünkü hacim vardı. Trend kırılımını hacimle tespit ettik ve retestini şu an için yapıyor. Bak, retestini yaptı demiyorum. Retestini şu an Raven Coin yapıyor arkadaşlar. Yani şu trendin altına kırmadığı sürece hiçbir sıkıntısı yok. Adım adım hedeflere gidecektir. İlk olarak güncel hedefi, bak direnç var öncelikle. Bak kardeşim, ilk olarak şurada zaten bir direnç var. Şu an direnç noktasında 222'ye 42 direnç noktasında. Onun üzerinde bir 243'e direnç noktası var. Asıl direnç noktası şurada. Zaten burası ilk hedefimiz. 29'a 611. 29'a 611 hedefimiz var. Daha sonraki hedefimiz 364'e 08. Daha sonraki hedefimiz 400 işte 45 falan, 0.45 centler falan hedef olarak duruyor. Şu değil. O hocam hedefleri verdim bir anda geldik. Yok kardeşim, bir anda bu işler böyle olmaz. Öyle bir dünya yok. Nasıl olur? Canım kardeşim, önce piyasa terse gitmeyecek. Destekler, dirençleri güzel takip edeceğiz. Desteklerin altında kırılım yapmayacağız. Dirençleri de patır patır kıracağız. Bak mesela şu an 222 direncinde takılıyor. Niye takılıyor kardeşim? Takılıyor yani, hani direnç sonuçta burada millet elindeki Raven'leri satmaya çalışıyor. Adam buradan almış. Yüzde kaç kar? Yüzde 20 karla diyor ki yeter kardeşim, ya da buradan almıştır. 19.100 seviyelerinden bolca Raven coin topladığımı biliyorsunuz. Yani 19.100'lerde Raven topladım. Stop seviyemi 16'lara kadar koymuştum. Yani bir aydır neredeyse ben de bekliyorum. 3 haftadır. Güzel oldu bu. Bu düşüş güzel oldu. Şuradaki düşüşte 25 Mart'ta Raven coin topladığımı yazmıştım gruba 19.100'lerden. Şu an için bak retestini yapıyor. Retesti olumlu olursa deriz ki arkadaşlar düşen trend kırıldı. Şu an üzerine mum atınca hemen şey diyorsunuz. Düşen trend kırıldı. Kardeşim bunun bir retest olayı var. Retest. Tamam. Ravencoin'de güncel durum budur arkadaşlar. Ravencoin'e bakıyorum tekrardan böyle sizlere söyleyeyim. Zaman içinde geri çekilişler olabilir. Burada normal karşılamak lazım. Geri çekilişler olabilir. Bunu normal karşılamak lazım. Çok böyle yani hacimde arkadaşlar bakın bizim eksik olan hususumuz buradaki yükselişte hacim eksikliği vardı. Buradaki yükselişte hacim eksikliği vardı. Evet, burada da bir hacim eksikliği vardı. Ama tam olarak trend kırılımı için aradığımız hacim buydu. Zaten şurada da kısa vadede bir düşen trendi vardı.
Bak şurada şöyle bir düşen bariz bir trendi vardı. Burada da o da kırıldı. Buradaki gelen trend de kırıldı. Buradan gelen trend de kırıldı. Güzel trendler kırıldı. Şu an için uzun vadeden, yani şu yaklaşık 16 Şubat 15 Şubat'tan gelen düşen trendini retest ediyor değerli arkadaşlarım. Hedeflerimiz belli. E-mail ribbon ne seviyede? E-mail ribbon ne seviyede? E-mail ribbon. Evet, güzel. Güzel. Yani biraz aslında burada yataya bağlayıp nereye gidecekse öyle gitse daha güzel olur. Çünkü sert yükselişlerin sert düşüşleri olur diyoruz arkadaşlar. Temkinli olarak ilerlemekte fayda var. Evet, Ravencoin'de güncel durum budur. Dirençler belli, destekler belli. Buna göre dikkatli olarak hareket edilmeli. Celir'e değinmek istiyorum. Bakın dünkü canlı yayında ne demiştik? Aç abi canlı yayını. Yanlış hatırlamıyorsam ya dünkü canlı yayındı. Burada inceledik. Ya da şuradaki canlı yayın. Şu canlı yayın. Yani ikisinden birisi. Telefon çalıp duruyor. Kusura bakmayın. Sessize alayım. Evet. Bak. Düşen trendin kırılımında değerlenebileceğini söylemiştik. Yüzde kaç artmış? Yüzde ortalama 10 artmış. Aslında şöyle bir %20'lik bir artış, alıştığımız bir artış. Çünkü bu coin'de alıştığımız bir husus var. Düşen trend oluşuyor, kırılıyor. Düşen trendin kırılımında güzel yükseliş yaşıyor. Şu anda da aslında özellikle neyse oraya girmeyeyim. Yani güzel yükseliyor. Yükseldi. Düşen trendini kırdı. Celir coin. Cilir. Buna da Cilir diyelim. Cilirim, Erzurum yöresinde gelirim giderim ama cilirim. Neyse, konuyla ilgisi yok bunun. Güncel destek alanını bunun da 67'ye 48. Dogecoin'e bakalım. Dogecoin. Bak kardeşim. Şu doğru. Ben Dogecoin'e hala söylüyorum. Dogecoin benim için saçma bir coin. Neden saçma bir coin? Küçük görmüyorum bak. Bir projesi yok. Anlıyor musun kardeşim? Bir maksimum arzı yok. Sınırsız arzı var. Başında bir şey yok. O adam yok başında yani. Bir olayı yok. Sadece Elon Musk'ın tweet atmasıyla yükselen bir coin. Tweet atmasıyla gündeme gelen bir coin. Manipülatif bir coin. Ama ben bunları derken sana şurada ne dedim kardeşim? Daha bak dün. Bak sabah ya 7 saat önce. Dün. 20 saat önce. Geçen haftalarda gene bir yerlerde inceledim canlı yayınların birinde. Neredeydi? İnceledim. Bir yerde inceledim gene de. Şu an bulamıyorum. Gene orada da dediğim bir şey vardı. Bak. Evet, Dogecoin. Bak şurada incelemişim. Bir hafta önce. Tam bir hafta önce. Gene orada da dediğim bir şey vardı. Projesini beğenmemiş olmam fırsat bulduğumda değerlendirmeyeceğim anlamına gelmez. Ben bir coin'e yatırım yaparken projeye yatırım yaparım ama anlık olarak fırsatları da değerlendiririm canım kardeşim. Sonuçta değil mi?
Nitekim düşen trend kırdı. Düşen trendten sonra bu kadar sert bir yükseliş geleceğini ben düşünmüyordum. Düşen trendten sonra bu kadar sert bir yükseliş geleceğini düşünmüyordum. Ya mesela şu hedefi düşen trendte vermiştik. Neydi? Bak. Şöyle bir hedef vermiştik. Şuradan şöyle. Hatta bana şey demişlerdi ya yorumda, bir yorumda. Hoca madem bu coin bu kadar manipülatif, sen bu coin'de bu hedefi niye veriyorsun? Kardeşim ben teknik analize baktım. Teknik analizde böyle bir şey gördüm. Olay bundan ibaret yani hani. Nitekim tıkır tıkır çalıştı bak. Hedefe geldi, hedefe geldi, hedeften red yedi. Hedefe geldi, hedeften red yedi. Satış baskısı oluştu. Şu an için benim bu coin'de yeni bir hedefim yok. Mesela dünkü videolarda bu hedefi söylüyordum. Şu an için yeni bir hedefim yok. Yeni bir güzergahım yok bu coin'de. Evet. Başka neye bakalım? Piyasa aslında bugün çok yeşil. Şöyle çok düşenlerden bir şey bakalım. Çok düşenlerden ne var? Evet, Celler'a baktık. Evet. BTT'ye bir bakalım. BTT ile Holo'ya bakalım bir de. BTT ile Holo'ya bakalım. Diğerlerine zaten sürekli bakıyorum. Bunları da zaten sürekli gene bunlara da bakıyorum ama insanlar tabii merak ediyor. Dent'te sabahtan bu yana bir değişiklik yok. Yani yeniden bakmaya gerek yok. BTT'de de değişiklik yok aslında. BTT'de de bir düşen trend var. Bitcoin'de arkadaşlar düşen trend var. EMA ribbon'ımız aynı zamanda direnç olarak çalışıyor. EMA ribbon direnç olarak çalışıyor. Süper trend zaten sat sinyali vermişti. Şu düşen trend kırılmadan, düşen trend kırılmadan bir yükseliş bekleyemeyiz. Düşen trend kırılmadan bir yükseliş bekleyemeyiz. Söylüyorum ya. Şartı söylüyorum bak. Arkadaşlarım lütfen sizlerden rica ediyorum. Beni dinlerken şartlarımı dinleyin. Teknik analiz şartlarla çalışır. Burada kimse kahin değil. Teknik analiz şartlarla çalışır. Burada bir hedef var. Şu an bir hedef var. Bu coin'in bir hedefi var. Ama şu an size bu hedefi söylemem mantıksız. Önce bu hedefin yerine gelmesi için belli başlı şartların olması gerekir. Şartlar yerine gelmedikçe bu hedefler de yerine gelmez. Şimdi öncelikle şuradaki düşen trendi kırması lazım Bitcoin'in. Ondan sonra biz deriz ki evet arkadaşlar bak düşen trendi kırdı falan filan konuşuruz duruma göre. Şu an için düşen trendin kırılımını beklemek daha doğru olur. Güncel destek seviyesi ortalama 743'e 85 güncel destek seviyesi. 743'e 85 güncel destek seviyesi. Yani bak şu da sıkıntılı, bak şu da sıkıntılı olacak bu coin için. Aslında şurada da aslında şöyle bir durum var. Bak kırılımı şuradan alırsan, düşen trendin kırılımını buradan alırsan yine sıkıntılı bir süreç var. Ama şuradan alıyorum ben düşen trendi. Şöyle başlatıyorum. Kırılımdan sonra şey olacak. Buraya gelecek. Bu daha riskli bir alan. Yönünün ne olduğunu bilemezsin.
Buranın üzerine atmadan yükseliş bekleyemezsin. Buraya da sürekli vurarak düşebilir. Buraya da sürekli vurarak gene düşebilir. Şurası biraz riskli bir alan olacak ama o zaman da onun şartlarını yine konuşacağız. Şu an için desteğimiz çalışıyor. Destek seviyesi takip edilmeli. 743'e 85 destek seviyesi çalışıyor değerli arkadaşlarım. Evet. Burada da güncel durum bu. Bakıyorum bir değişiklik var mı? Bir değişiklik yok arkadaşlar. Evet. Holo'ya bakalım. Bir de yayını bitirelim sonra. Ya 3 aşağı 5 yukarı aynı senaryo burada da var bak. Şuradan düşen trendi al, şuradan al, şuradan alalım biz. Düşen trendimizi şuradan alalım. Desteğin altına kırmış gibi gözüküyor. Altını kırdık diyebilmemiz için altında mum kapatması lazım. Güncel destek seviyemiz 167'ye 677 güncel destek seviyemiz. EMA Ribbon direnç olarak çalışıyor. Aynı zamanda düşen trendimiz direnç olarak çalışıyor değerli arkadaşlarım. Yani bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Böyle bir yapı gelebilir. Ama bu yapı gelmeden gelecek demek doğru olmaz. En son bu W yapısında dilim yandı. Dedim arkadaşlar bak böyle bir yapı gelebilir ama şartlar bunlar dedim. Şartları kimse dinlememiş. Herkes yapı gelecek diye ümit bağlamış. O yüzden hiç ümit bağlamayın arkadaşlar. Şöyle bir yapı gelmek üzere olursa şartları konuşuruz. Yani artık önceden haber verme işlerine çok girmeyeceğim. 167'ye 677 desteği var. Buranın altında da arkadaşlar temkinli olarak takip edilmeli. Yani buralardan artık bir tepki yükselişi gelmeli. Hem BTT hem Holo için. Bir de neye bakalım? Ya bunlarda çok değişiklik yok. Bakalım ama. Ya Tron'a bakalım. Tron mesela şuradaki şeyde tutunamamış. Direnci kırmış. Direnci kıramamış. Şu an tekrar desteğe doğru geliyor. Desteği neresi? 143'e 134'e 31 desteği var. Oraya doğru geliyor Tron Coin. EMA Ribbon ne durumda? Güzel. Sabahki videoyu izleyen ne demek istediğimi anlamıştır. Ne demiştim Tron Coin için sabah? Demiştim ki olası bir sert geri çekilmede, nerede Tron Coin? Şurada olması lazım. Olası bir sert geri çekilmede Tron için olası bir sert geri çekilmede şurada tutunmalıdır. Burada bir tepki alır. Bir tepki almış, tekrar yukarı atmış. Şu an tekrar geliyor. Ya bu 134'e 31 desteği önemli bir destek. Aynı zamanda hemen hemen yükselen trendine gelip artık orada tutunmalı. Yani şu yeşil çizgi yükselen trendi en kötü orada tutunması gerekir. Bak Tron'da şey de vardı. O da kırılmış gibi gözüküyor. Kırıldığını teyit etmemiz için saat 7'ye kadar beklememiz lazım. RSI'da da bir yükselen trend vardı Tron'da. Bakalım.
Evet, güncel durum budur arkadaşlar. Başka? Evet, yeter yeter. Bu videoda neyi inceledik? Tron'u inceledik, Holo'yu inceledik, CELR'ı inceledik, BTT'yi inceledik. Bir de şeye baktık. Ne derler? Doge'a baktık. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar. Videoların açıklamalar kısmında ne var arkadaşlar? Videoların açıklamalar kısmına geldiğimiz zaman böyle %10 komisyon indirimli Binance borsa linkimiz, Instagram sayfamız, Twitter sayfamız, Telegram duyuru kanalımız ve Telegram sohbet grubumuzun linkleri mevcut. Katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada Instagram'da artık şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Sizce nasıl? Yoruma yazar mısınız arkadaşlar? Sizce nasıl? Instagram'da böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani hedef geldi. Raven sonunda mesela güncel Instagram'dan da bu şekilde duyuru yapmayı düşünüyorum ama biraz bunun grafiğini biraz hazırlamak uğraştırıyor gibi geldi bana yani. Müsait olmam lazım. Mesela Dash'de yeni bir hedef falan filan. Şart bak şunu söylüyorum bak, gerekli şartları lütfen dikkatli dinleyiniz, videolarda mevcut. Burası çok önemli. Teknik analiz şartlarla çalışır. Teknik analiz şartlarla çalışır. Üstüne basa basa konuşuyorum arkadaşlar. Teknik analiz şartlarla çalışır. Ben istediğim kadar şu hedef diyeyim, bu hedef diyeyim, şartlar gerçekleşmez ise çalışmaz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Ramazan ayınızın hem manevi hem maddi olarak bol kazançlı geçmesini temenni ederim. Hoşça kalın.